Sarıkamış'ı kar altında, Mehmet'im karlar altında, yüreğinde sevdiceği memleketi.
Sarıkamışlı şehitler gönül coğrafyamızın dört bir yanından gelerek bu toprakları kalıcı bir şekilde yurt edinmek adına, gönül coğrafyamıza sahip çıkmak adına canlarıyla, kanlarıyla bu toprakları bize vatan kıldılar. Ruhları şad olsun. Bize düşen bugün alın terimizle, çalışmalarımızla, gayretimizle, onların kanlarıyla vatan kıldıkları bu toprakları ilelebet yurt etmek ve insanlığın barışı, huzuru için gayret etmek, çaba göstermek.